Kendimi buldum yanında. Ses etmesem de anladın hatta. Keşkeleri döksem yoluna. Çarpıyor kalbim, durmasın asla. Dans etmez mi, hallenmez mi? Kaldım dımdızlak, aşk geldi. Ellerimden, tut belimden, savrulsun dünyam yerinden. Yak beni de, beni en güzel ateşine. Söz seninim, gelirim en beterine. Yazlarına, kışına talibim ama bir yaz gülü gibi hisli ve ince. Yak beni de, beni en güzel ateşine. Söz seninim, gelirim en beterine. Yazlarına, kışına talibim ama bir yaz gülü gibi hisli ve ince. Kendimi buldum yanında. Ses etmesem de anladın hatta. Keşkeleri döksem yoluna. Çarpıyor kalbim, durmasın asla. Dans etmez mi, hallenmez mi? Kaldım dımdızlak, aşk geldi. Ellerimden, tut belimden, savrulsun dünyam yerinden. Yak beni de, beni en güzel ateşine. Söz seninim, gelirim en beterine. Yazlarına, kışına talibim ama bir yaz gülü gibi hisli ve ince. Yak beni de, beni en güzel ateşine. Söz seninim, gelirim en beterine. Yazlarına, kışına talibim ama bir yaz gülü gibi hisli ve ince.